Arkadaşlar. Söz verdiğim gibi saat beş oldu ve yayını açtım. İnşallah siz de söz verdiğiniz gibi derslerinizi yapmıştınız, yapmışsınızdır. Hemen geliyorum. Kim o? Kim o? Şey değil. Timsah, hoş geldin kardeşim. Çok özür dilerim. Kapı çaldı, kapıya bakmak zorundaydım. Evet. İlk gelen her zaman gibi sabitliyoruz. Nasılsın kardeşim, iyi misin? Eyvallah kardeşim, sen de öylesin. Ya kapı çaldı, kapıya bakmak zorundaydım. Allah daha iyi etsin kardeşim. Hamdolsun ben de iyiyim. İşten yeni geldim. Ee, söz vermiştim bazı arkadaşlara saat beş gibi yayın açacağım diye. İnşallah onlar da bana verdikleri sözü tutmuşlardır ve derslerini yapmışlardır. Ben istemiyorum dersi olanın yayına gelmesini. Yapacağız diye söz vermişlerdi. Bakalım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Daltonlar her yerde. Hoş geldin diyecektim ama sen hoş gelmedin, boş gelmişsin. Hadi bakalım sen biraz uza. Bizim neydi, terbiyesizlerle işimiz yok. Kimseye hakaret etmeye de hakkınız yok. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. Allah razı olsun kardeşim. Hayırlısıyla gittik, sabah geldik. <clears throat> Bu hafta akşamları evdeyim. sekiz dört çalışıyorum. Dalton gitti timsah. Dalton'u gönderdim. <laughs> Ee, like. Evet, bir. Semih merhaba, hoş geldin kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İnşallah iyisindir. otuz iki kişi var şu anda. iki kişi konuşuyor. Ve bir beğeni vardı, o da gitti. <laughs> Arkadaşlar dersler yapıldı mı? Teşekkür ederim Semih. Hamdolsun Allah'a ben de iyiyim. İşten geldim. Söz vermiştim saat beşte yayın açacağım diye. Berat Umut. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Nasılsın? Yanlış hatırlamıyorsam sen ayağını mı burkmuştun Berat Umut? Ayağını, bileğini mi burkmuştun? Şerif Efe Keçici. Hoş geldin diyeceğim de. Yakışmıyor arkadaşlar. Nasılsın Berat? Düzelme var mı? Kere C, John hoş geldin. O çok güzel timsah. Furkan hoş geldin. Semih hoş geldin. Efe merhaba, hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar dersler yapıldı mı? Elcin Sango hoş geldin. Hoş gelmediysen, hoş bulmadıysan kardeşim gidebilirsin yani. Hani biz e, zorla kimseyi tutmuyoruz. Sohbet etmek istersen edersin. Birazdan oyun da oynayacağız zaten. Kalmak istersen kalırsın, gitmek istersen gidersin. İyi ya Berat, sevindim. Zor. İncinme, kırık. Bunlar çok zor şeyler. Elcin Sango. <clears throat> Hoş geldin. Arkadaşlar yayınımızı beğenirseniz, ne kadar beğeni olursa o kadar daha çok kalabalık oluyormuş yayın. Birazdan oyuna da başlayacağız. Ben teşekkür ederim Berat. Ne demek kardeşim? Allah şifa versin. Sor timsah. Sor bakalım. Samet hoş geldin. Eyvallah kardeşim, sen de öylesin. Bakalım. No speak English. Elhamdülillah Müslümanım. Üçgenin iç açıları kaçtır? Hadi bakalım. Toplamı. Ahmet Lo. Hoş geldin.
Arkadaşlar yayınımızı beğenirseniz seviniriz. otuz altı kişi, iki beğeni var. yüz sekiz. Berat Umut yüz sekiz dedi. Oğuzhan, ne diyeyim ben sana şimdi? Sen hadi bakayım. Ahmet hoş geldin. Bir daha sor Timsah. Hoş geldin. İstanbul'a kucak dolu selamlar. Biz de Samsun'dayız. Mira hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. Ahmet Miraç. Ne yapıyorsun? İyi misin? Arkadaşlar Galatasaray'ın kaç tane kupası vardır? Evet. Timsah'tan soru. Galatasaray'ın kaç tane kupası vardır? Hangi kupa? Rabia hoş geldin. Sohbet, muhabbet, ondan sonra oyun oynayacağız. <laughs> Mira oynayacağız kardeşim. Oyun oynayacağız. seksen beş. Toplamı mı? Muhammed hoş geldin. No speak English. Allah Ahmet. Bilmiyorum. Oo. İnternetten bakıyor Berat. Berat internetten bakıyor. Kopyacı. Evet. O zaman sıkı bir Galatasaraylı. Berat Umut. Tebrikler kardeşim. Bildiğin için.
Tebrikler. Çok yoruldum arkadaşlar bugün. O zaman oyuna başlayalım. Zaten fazla kimse de gelmiyor. Herhalde e, ders yapıyorlar. Evet, ilk harfimiz, çay içiyorum Berat. İlk harfimiz D harfi. İsim, şehir, hayvan, bitki. Bibi Brawl Stars'ta bir tane karakter. İsim, şehir, hayvan, bitki. Dört tane yan yana yazıyoruz. Mira. Samsun'dayım Muhammed. Nereden bildim? Çünkü Brawl Stars oynuyoruz Talha ile beraber. Oradan biliyorum. <laughs> Hatta videolarımız da var. Brawl Stars videolarımız da var. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenin. Evet, D harfi dedik. Derinin D'si, isim, şehir, hayvan, bitki. Oli. O da mı Brawl Stars'ta? Ben en çok Colt'u seviyorum. Evet, oyun oynamak kimse istemiyor. O zaman sohbete devam edelim. Niye? O da mı Brawl Stars'ta? Efendim Timsah. Efendim kardeşim. Damla Dana Denizli'den dikeni. Den dikeni mi? Öyle bir şey yok ki. Legends merhaba. B S oynuyoruz ya. Talha ile beraber. Oğlumla beraber. Berat Umut Beler doğru. Den dikeni ne? Evet. He, tamam. Varsa tamam. O zaman harfimiz B harfi. Ha, deve dikeni. Tamam. Harfimiz B harfi arkadaşlar. Bir kanın B'si. İsim, şehir, hayvan, bitki. Daha diğer arkadaşlar derslerini bitirmediler herhalde.
Vallahi Legends. Ben bilmiyorum ki kaç kupam var. Talha biliyor hepsini. Videolarımız var. Videolarda kupalar görünüyor zaten. Kit. Kedi. Filiz. Hoş geldin. Kit'i biliyorum. Kit'le oynadım biraz. Hatta bir tane videomuz da var. Kısa video. Onda da Kit çıktı bana. Yumurtadan. Bursa, balık, birkan, bina, eşya o kardeşim. İsim, şehir, hayvan, bitki. Bitki yazacaksın. Beren, Bey, Bey, Bey şehir yok balık. Şey yazdım. Oynuyoruz. Kit. Haydi arkadaşlar, B harfi. İsim, şehir, hayvan, bitki. B şehir diye şehir yok. İlçe, ilçe var. Doğru değil. Meple. Vallahi onu bilmiyorum ya. O da mı Brawl Stars'tan? Balık, birkan, balon bezelye. Timsah. Eşya değil kardeşim. İsim, şehir, hayvan, bitki. Şimdi şehir yazmadın. Beyşehir, e, ilçe. Bul, bal. O da Brawl Stars'ta. Bursa, Burak, bamya, balık. Evet, şimdi oldu. Mira, e, kodumu Talha biliyor. Ben bilmiyorum. Talha da içeride şimdi. Bir ara şey yaparım, sorarım da yazarım kodumu. Ondan sonra videoda çekeriz beraber. Oyun oynarız. Timsah, hayvan yazdın, isim yazdın, bitki yazdın. Şehir yok. <laughs> Birazdan sorarım Talha'ya. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. <clears throat> on altı kişi kaldık. Harfimiz A harfi. Talha. Talha.
Az gelir misin? Tamam. İşin bitince gel. Efsane doksan dokuz. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Harfimiz A harfi dedim Berat Umut. Da armut, askılık, Ardahan, asma ağacı. E, eşya yazmana gerek yok timsah. İsim, şehir, hayvan, bitki. Harfimiz E harfi. E harfi dedik. Hani kimse yazmıyor. Roblox Emir hoş geldin. E, Fazıl hoş geldin. Moralim bozuk değil de kimse bir şey yazmıyor. Bir de sayı az. Oyun oynayalım dedik. Onda da çok geç şey e, yazıyorlar. Haliyle bekliyorum. Konuşan da kimse yok.
Hoş geldin bu arada Fazıl. Neyi? Ender, Endonezya, ejderha, bitki. <laughs> Şehir yazacaktın, ülke değil. Berat Umut. İsim, şehir, hayvan, bitki. Geçen hafta dört on iki çalışıyordum. Ee, saat dörtte herkes abi yayın, abi yayın diyorlardı. Bugün haft- e, akşamları evdeyim. beşte yayın açtım. Kimse gelmedi doğru dürüst. O yazanların. Siz geldiniz. Teşekkür ederim. Yazanların hiçbiri gelmedi. Efendim Berat Umut. Ee, Ender, Endonezya ülke, ejderha tamam. Bitki yok. Hayvan engerek yılanı. İki tane hayvan yazdın. Bitki yok. Şehir de yok. Fazil, o zaman sen kardeşim yat uzan dinlen. İstirahat et. Derslerini yap. Ondan sonra yat aşağı. Ben de çok yoruldum. Çok çalıştım bugün. <laughs> Teşekkürler Fazil. Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Edirne. Bitki. Efsane aleykümselam. S C Z hoş geldin. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum şimdi. Allah izin verirse saat yedi gibi tekrar açarım. Enes e, ablasıyla ders yapıyorlardı en son. Arada kavga ediyorlar. Arada ders yapıyorlar, oynuyorlar.
Hesen Ezizov, aleykümselam. Teşekkür ederim. Sağ olun, iyiyim. Hoş geldin bu arada. <clears throat> yediye doğru ben tekrar yayın açarım arkadaşlar. Şimdi kapatayım. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da izleyin. Ender, Elazığ, eşek, ejderha meyvesi. Şimdi oldu. Son son seni sabitleyeyim Berat. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Bay bay.